Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Gençler, size bugün bir eşitsizlik çözümlemesi nasıl yapılır, çözüm kümesi nasıl bulunur bundan bahsedeceğim. Dikkatle dinliyoruz. Bize eksi iki x artı dört bölü üç büyük küçüktür üç x eksi bir bölü ikiyi vermiş. Denklemlerde olduğu gibi yine paydamızı eşitliyoruz. Eşitsizliğin bütün her tarafındaki sayılarda. Ben bunu iki ile genişlettiğimde eksi dört x artı sekiz bölü altı. Bunu üç ile genişlettiğimde üç kere üçten dokuz x eksi üç bölü altıyı bulduk. Burada paydalar aynı olduğunda denklemlerde olduğu gibi altılar ne oldu? Birbirini götürdü. Bunlar gitti. Eksi dört x artı sekiz, dokuz x eksi üçümü aldım. Bundan sonra yine denklemlerde olduğu gibi x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa alıyorum. Eksi dördü karşıya geçirdim, artı dört x geçti. Eksi üçü de buraya geçirdim, artı üç. on üç x büyüktür on bir oldu. Her iki tarafı da on üçe böldüğümde bu arkadaşımız on bir bölü on üçten büyük bir değermiş. Peki bu arkadaşın, yani x değerimizin alabileceği doğal sayı değerlerini sorarsa on bir bölü on üçten büyük değerler, yani bir, iki, üç, dört diye bu arkadaşım sonsuza kadar devam eder. on bir bölü on üç basit bir kesir olduğu için bundan büyük olan en az kaç almak zorundayım? bir almak zorundayım. Peki hocam tamamen denklem çözümü gibiydi. Eşitsizliğin farkı ne? Farkı şu. Burada bunu uygulamadık. dokuz x'i bu tarafa atsaydık o şekilde yapmak zorunda kalacaktık ama eşitsizliğin herhangi bir tarafını eksili bir sayıyla çarparsak ya da bölersek eşitsizlik yön değiştirir arkadaşlar. Büyüktür işareti küçüktür olur. Küçüktür işareti de büyüktür olur. Buna dikkat ediyoruz.